Satranç T V'den herkese merhabalar. Çok şık, çok güzel bir maçta birlikteyiz. Umarım çaylar kahveler hazırdır. Çünkü enerji gerekecek bu maç için. Bu arada şu an ikinci videoyu çekişim. Ee, birinci çekişimde ne yazık ki kayıt almama rağmen sıkıntı çıktı bilgisayardan. Ama motivasyonumu düşürmedim. Siz de hayatta hani bir şey denediğiniz zaman olmadığı zaman motivasyonunuzu düşürmeyin sevgili dostlar. Bunu da söylemek istedim. Ee, beyazlar D dört hamlesiyle başlamış. Ee, Breyer beyaz taşlarla oynuyor. Siyahlar da Eser. Ee, maçla alakalı da Reti'nin yorumları var chess games nokta com'da. D beş oynanmış, C dörde C altı oynanmış, E üç. Şimdi E üç hamlesinden sonra beyazların amacı aslında filleri değişmemek. Yani oyunda çok fazla taş değişmeden, e, hani taşlara sahip bir şekilde saldırı imkanlarını, e, denemek. At F altı ile devam etmiş siyahlar. At C üç, E altı, fil D üç. Lan çok güzel olmuştu video be. Keşke kayıt almış olsaydım da neyse bakalım. Fil D altı. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Çünkü burada normalde herkes premium olarak at F üç oynuyor. Yani hani el hep at F çıkmaya, e, odaklandığı için at F üç oynuyor ama burada beyazlardan çok güzel bir hamle geliyor. F dört sürmüş beyazlar. Amaç ne? Rakibin E beş sürüşünü kesti beyazlar. At F üçten sonra çok sağlam bir, e, merkez hakimiyeti oluşacak. Ve roktan sonra da F birdeki kale F üçten F üçe gelip şah kanadı saldırısında beyazlara yardım edebilecek. Kısa rok atmış siyahlar. At F üç beyazlardan D çarpı C dört almış, e, siyahlar. Plan ne? Fil çarpı C dört B beş. Sonra fil bir yere gittiği zaman da örnek veriyorum buraya gitsin. B dört ve fil altı ile siyah filden kurtulmak. Tabii ki videoyu ilk defa izleyenler biraz, e, hani ağır bulabilir anlatımı. Hani daha zor bulabilir ama, e, diğer videoları izleyebilirsiniz. E, açılış safhasında, e, siyah taşları oynarken, özellikle Vezir Gambit'ini oynarken ve Fransa'da keza şuradaki filin kötü olduğunu hep söylüyorum ve bu filden kurtulmak gerekiyor. B dört fil altı sonrasında mesela at E iki oynatalım. Fil altı, fil çarpı altı, at çarpı altı ve siyahlar sonra C beş sürecek. Kötü filden de kurtulduk ve rakibimizde bu sefer kötü fil var. Çünkü C birdeki filin, e, çaprazındaki piyonların hepsi siyah karelerde. Bu ne demek? Buradaki fil, kamil fil aslında uzun boylu bir piyon. Çünkü hiçbir şey yapmıyor piyon olması dışında. Geri gelelim. Burada D çarpı C dört hamlesine Breyer'den efsane bir hamle. Fil B bir. E, gerçekten çok şık bir hamle. Şah kanadı saldırısı yapmak için buradaki fili, e, kaçırıyor. Videoda şeyden bahsetmiştim aslında. E, böyle hani satrançta iyi oynamak için farklı deneyler yapmanız gerekiyor demiştim. Çünkü, e, hani birinden duymuştum satranç dışında. E, hayatta böyle bir senede işte on kere yanılmıyorsanız yeterince deney yapmıyorsunuzdur diyordu. Sayılar değişebilir. E, deney yapmanın öneminden bahsediyordu. Bunu satranca da uyarlarsak sizin sürekli aslında, e, özellikle ilk başlarda temel açıları oynadıktan sonra farklı açışları, farklı konumları oynamanız lazım. Yani Sicilya oynayın kaybedin, sorun değil. İtalyan oynayın kaybedin, sorun yok. Vezir Gambit'i oynayın. Oyun ortası oynayın, ters fil oynayın. İşte oyun sonunda piyon savaşı yapın, kale finalleri oynayın. Yani sürekli bir deney yapmanız lazım ki, e, eksiklerinizi görün. Hangi şeyde daha iyi olduğunuzu görün. Mesela ben Türkiye'de en çok eleştirdiğim konulardan biri gap year kavramının Türkiye'de olmaması. Yani Bırakın liseden mezun olan çocuklar bir sene denesinler abi, ne istediğini ço-, çocuk bulsun. Sonra üniversite tercihi yapsın. Diğer türlü çocuk giriyor, tıpa giriyor. dört sene beş sene okuyor, bırakıyor. Başka bölüme geçiyor. Oradaki üç sene dört sene tüm ülkeye kayıp. Yani sadece o kararı veren kişi kaybetmiyor. Tüm ülke de kaybediyor. Neyse çok dağılmayalım. Ee, artık hakikaten bu muhabbetler için kendi kişisel kanalımdan video yapmayı planlıyorum bu arada. Ee, sadece satranç, e, odaklı oldu Satranç T V. Biraz hani aralarda tabii bilgi veriyorum ama biraz farklı konseptlere de çıkalım. Daha farklı konularda da insanlara faydalı ol-, olacak videolar üretebileceğimi düşünüyorum. B beş sürüşü gelmiş siyahlardan. Beyazlar burada piyon feda ettikten sonra yapılması gereken önemli bir hamle yapıyor. Ee, hani saldırı opsiyonları ve merkezi kontrol etmeye yönelik çok şık bir hamle yapıyor. Videoyu durdurup düşün isterseniz. Beyazlar burada E dört sürmüş sevgili dostlar. Ben diyor E beş sürme tehdidinde bulunacağım. E beşteki piyon rakibimin F altıdaki atından kurtulmama vesile olacak. Ek olarak E dört karesi boşalacak. At E dört koyabilirim. Ee, siyahların C beş ve E beş sürüşleri daha tehlikeye girdi, zorlaştı. Buradaki filin önünü zaten E beş sürüşüyle açacağım diyor. Fil yedi gelmiş. Siyahlar hemen çekilmiş. Ve burada Breyer'den ilginç bir hamle daha sevgili arkadaşlar. At G beş gelmiş Breyer. Ben diyor gözümü şaha diktim diyor. Yani izleyicilerin taşlar arasında koordinasyon olup olmadığını görmesi çok umurumda değil diyor. H altı sürüşü gelmiş siyahlardan ve Breyer'den inanılmaz bir hamle. Asıl düşünmeniz gereken yer burası. Sizce beyazlar burada ne oynamıştır? Breyer at çarpı F'de oynamış. İnanılmaz bir hamle demek isterdim ama Breyer'den çok daha klas bir hamle. H dört sürmüş Breyer. Atımı alırsan al diyor. Ben H hattından da alacağım zaten kardeşim. Sıkıntı yok diyor. H dörde eğer H çarpı G beş alırsa siyahlar. Bakın H çarpı G beş. At H yedi ve vezir H beş. Haydi görüşürüz. Direkt iyi akşamlar Türkiye oldu. Çünkü H yedideki atı korumanın bir yolu yok. Atı kaçarsanız vezir H sekiz mat var. Buralar inanılmaz kötü. Bu sebeple e, ayrı bir çakal olan Eser burada ne yapmış biliyor musunuz H dört hamlesine? Önce G altı sürmüş. Vezir H beşi kesiyor. Vezir H beşi kestikten sonra şimdi H çarpı G beş alabilirim ben belki diyor. Burada beyazlar E beş sürerek saldırısına devam etmiş. B birdeki filinin de önünü açmış gördüğünüz gibi. H çarpı G beş almış. Eser direkt atlamış bedava atı nerede bulacağım ben demiş. H çarpı G beş ve at D beş. Şimdi bu konumda biraz durmak istiyorum. Çünkü e, beyazlar taş geri iki dört altı yedi iki dört altı yedi net bir şekilde taş geri ama elimizde bir H hattı var. Eğer bu vezir bir şekilde oyuna dahil olabilirse ciddi mat tehditleri oluşabilir. Siyahın planı müsait bir zamanda şah G yedi kale H sekiz gelmek olmalı. Savunma yapmayı düşünmeniz lazım. Mutlaka H hattı mı var rakipte? Hemen şah G yedi kale H sekiz. H hattındaki taşları kesmeniz lazım. Ek olarak rakibin F altı süremediğini görüyoruz. Yani siyahların. Ee, siyahların kalesinin A sekizde, atının B sekizde ve filin C sekizde oyun dışı olduğunu görüyoruz. Burada Breyer çok anlam veremediğim bir hamle yapmış. Şah F bir oynamış. Ee, Şah F iki bence burada daha mantıklı olurdu. Şah F bir ne yalan söyleyeyim anlayamadım. Çünkü Şah F iki en azından birinci yatayı kapatmadığı için duruma göre mesela kale H iki, vezir H bir gelinebilir. Ya da buradaki kale Ee, sekizinci şey birinci yataydan oyuna girebilir ama şah F birden sonra birinci yatay kapalı. Onu söylemekte fayda var. At çarpı C üç almış siyahlar. B çarpı C üç ve fil B'de oynamış. Siyahlar da C beş sürüp tabii ki buradaki filini oyuna sokmaya çalışıyor. Bir eğer direkt saldırıya devam etmek için vezir G dört gelmiş. Amaç belli değil mi? Vezir H dört gelip vezir H altı almak, şey vezir H yedi girmek ve mat etmek. Siyahlar buna izin verecek mi? Tabii ki vermemiş. Demin söylediğim planı uygulamış. Şah G yedi. Amaç ne? Ee, tabii ki kale H sekiz gelip buradaki H birdeki e, bize sıkıntı çıkartan, siyahlara sıkıntı çıkartan kaleden kurtulmak. Ve burada videoyu durdurmanız gereken yere geldik sevgili arkadaşlar. Ee, ben tabii hamleyi bildiğim için e, daha rahatım. Sizce beyazlar burada nasıl devam etmiştir? Evet arkadaşlar, en fazla kaç hamle ilerisini görebilirsiniz ya. Bu arada güzel başlık oldu. Burada beyazlar kale H yedi feda ederek inanılmaz ötesi bir saldırı başlatıyor. Bakın kale H yedi hiçbir destek yok. Ne alaka diyebilirsiniz. Siyahlar da anlamamış. Direkt şah çarpı H yedi almış ve bir eğer hesapladığı uzun varyanta giriş yapmış. Vezir H beş şah. Alamıyorsun kardeşim. B birde mükemmel bir film var. E, fil çarpı C dört alınmayan hamleyi düşünün arkadaşlar. Ta oradan buraları hesaplıyor bir eğer. Diyor ki bu çaprazda kalmayayım ben diyor. Tamam sıkıntı yok kardeşim diyor. Şah G sekiz çekmiş. Bir eğer durur mu? Durmamış arkadaşlar. Bir tane daha patlatmış. Fil çarpı G altı vurmuş. Şimdi vezir H yedi mat istiyor. Siyahların matı engelleme yolu yok. Fedayı almak zorundayız. F çarpı G altı. Şimdi vezir çarpı G altı bir ayardan ve şah sekiz. Bir eğer oyunun kontrolü ben de istediğim zaman beraber yaparım diyor. Bakın vezir H altı, vezir G altı. Buna perpe deniyor satrançta. Sürekli hamle tekrar yaparsanız beraber olabiliyor. Vezir H altı şah çekmiş. Şah G sekizi de bir eğer tüm taşları madem feda ettim çoğunu demiş. O zaman kahraman piyonumu kullanırım demiş. G altı sürmüş. Buraları da hesaplamış. Vezir H yedi bir kere daha mat tehdidinde bulunuyor ve siyahın bakın şu an matı engelleyecek tek hamlesi kale F yedi. Yani buradaki kaleyi vermek zorunda. Bu konuda böyle durup düşündüğümüz zaman şunu görüyoruz. Beyazlarda kale fil var, vezir var. Siyahlarda kale fil vezir. Üzerine üç tane daha taş var. Kale at fil. Ama buradaki kamil taşlar burada köşede kulübede takıldıkları için, oyuna dahil olmadıkları için e, çok da hani etkili değil oyunda. Yani aslında kale fil vezire kale fil vezirin çarpıştığı bir oyun gerçekleşiyor. Kale F yedi siyahlardan. Bir eğer G çarpı F yedi direkt almış. Şah çarpı F yedi vezir H beş şah çekmiş. Şah E sekizden D yediye kaçmasın diyor. Şah G yedi gelmiş ve burada bir ayardan çok güzel bir hamle daha. Bir ayar baba demiş ki Satranç T V'de bir arkadaş vardı Cem diye. Onun videolarına ara sıra bakıyorum ve sürekli gelişim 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 diyordu diyor. Sonra gitmiş madem gelişim bu kadar önemli demiş ve burada F beş sürmüş sevgili dostlar.
Vezirim tek başına mat edemez demiş. Unutmayın, satrançta tek başına mat olmaz diye. E, tabii öyle konular var ama sonuçta deyim olarak e, tek taşla mat olmaz diye deyim var. Bu da kulağınıza mutlaka küpe olsun sevgili dostlar, arkadaşlar, genç izleyenler. E, burada fili mutlaka yardıma getirmeniz lazım. Ya da at olsaydı atı yardıma getirecektik tabii ki. Beyaz kaleleri buradaki vezir zaten kontrol ediyor. Siyah kaleleri kontrol eden de cebirde mis gibi bir filimiz oldu. E çarpı beşe fil H altı şah çekilmiş Breyer tarafından. Şah H yediye fil G beş şah. Bakın burada şöyle bir varyant da vardı aslında. O kadar çok hamle hesaplamış ki e, Breyer biraz yorulmuş. Fil F dört şah çekilseydi mesela. Şah G sekiz, fil, e, vezir G altı şah, şah H sekiz. Burada mesela E altı oynayabilirdi. File beş tehditleri var. E, bu tarz fikirler var. Matı kesmek kolay değil. Mesela fil F altı gibi bir hamle yaparsanız e, şah E iki, kale H bir mata çare yok. Geri gelelim. Burada fil G beş oynamış Breyer. Şah G sekize vezir G altı şah çekmiş. Şah sekize de burada vezir H altı bir kere daha şah çekmiş. Burada fil F altı varyantı da çok ilginç. Ona da bakalım. Fil çarpı F altı, E çarpı F altı. Şimdi vezir G yedi mat istiyoruz arkadaşlar. Eğer vezir G sekiz de matı tutarsa burada çok güzel bir manevra var ve önemli bir fikir var. Beyazlar önce vezir H beş şah çekiyor. Vezir H yedi geldiği zaman vezir E sekiz bir kere daha şah. Vezir G sekiz geldiği zaman F yedi şah ve iyi akşamlar Türkiye. Çünkü hem veziri tehdit altında şu an siyahların, hem de eğer hamle yapmazsa vezir G sekiz mat var. Vezir E sekiz alırsa da alıyoruz basitçe ve vezir çıkıyoruz, kazanıyoruz. Tabi e, bu yan varyantı, bunlar oynanmamış. Satrançta böyle yan varyantlar çok hesaplanır. E, ama hani bir hamle yapmak, yapmanız gerekiyor. Sonuçta her hamleyi yapamazsınız aynı anda. Vezir H altı şah çekmiş Breyer. Şah G sekiz, vezir E altı bir kere daha şah. Şah F sekiz, vezir çarpı F beş. <laughs> Lan Breyer o kadar taş feda ettin, hala piyon peşinde ko- koşuyorsun be. Şah G yediye burada Breyer. Ben bu fili yanımda çok gördüm, hani çok adapte olamadım. Ee, ben taşlarımı feda etmek istiyorum demiş. Böyle fazla taş oynayamıyorum demiş. Ve fil H altı bir feda daha yapmış arkadaşlar. Amaç ne? Şahı H hattına getirmek. Şah çarpı H altıya şimdi artık şah E iki gelmiş. Kale H bir gelecek. Siyahlar fil C sekiz gelmiş. B yedideki filin bu çaprazda etkin olmadığını gören siyahlar hemen C sekize gelmiş ve bu çaprazda bir şeyler yapmaya çalışmış. Bir eğer direkt kale H bir şah çekmiş. Fil H dörde bir yerden bir kral hamle daha E altı sürmüş. Buradaki filin yolunu kapatmış. Siyahlar vezir yedi gelmiş ve bir eğer bir kere daha şah çekmiş. Vezir F dört şah. Şah G yediye de kale çarpı H dört almış ve H dörtteki fili düşürmüş oldu. Şimdi plan ne? Kale G dört ve vezir H iki bir nevi merdiven matı yaparak G ve H hattından oyunu bitirmek. Siyahlar buna izin verir mi? Kolay kolay vermemiş. Vezir E altı önce şah çekmiş. Şah D ikiye de yeter artık B sekizdeki atım ve A sekizdeki kalem oyuna çıkmıyor. Ben daha fazla bunu kaldıramıyorum demiş ve at altı gelmiş. Buna da Breyer vezir şey kale H beş gelmiş. Plan dediğim gibi kale G beş şah ve vezir H dört. Vezir F altı gelmiş siyahlardan. Burada artık şah Buraya bağımlı olduğuna göre çok şık bir hamlesi var beyazların. Kale H yedi şah. Kaleyi feda ediyor. Alırsa vezir düşmüş. Siyah artık dağılmış. Fil G dört gelişim yapmaya çalışmış. Ama vezir H dörtten sonra bu fil de kaybetmiş. Hemen almış beyazlar bunu. Şah F altıya, vezir F üç şah. Şah yediye C alttaki piyon da düşmüş. Kale G sekize alttaki at da düşmüş. Tamamen parçalanmış siyahlar. Kale G iki, şah C birden sonra burada artık terk etmiş. Videoyu umarım beğenmişsinizdir, yararlı bulmuşsunuzdur. Ee, sizin yorumlarınızı uygulamaya çalışıyorum. Maç önerileri varsa aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yarın yine sekizde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.